Haydi bakalım AhmetHan, başlayalım. Evet annesi, sen bizim uçurtmamızı gördün mü? AhmetHan, çok güzel bir uçurtmamız var.
Harika.
Şuna bak AhmetHan. Mor renkli bir uçurtmamız var AhmetHan bizim. Huu, sarı kuyrukları var. AhmetHan şimdi ne yapalım biliyor musun? Şimdi kuyruğunu bir açalım önce. Kuyruğu neredeymiş AhmetHan bunun? Aa AhmetHan kuyruğunu gördün mü? Bak. Kuyruğunu açmamız lazım. AhmetHan kuyruğu olmadan uçurtmalar uçamazlar. Evet. Kuyruğunu açtık. Şimdi AhmetHan ne yapmamız lazım biliyor musun? Şimdi buradaki iple bunu bağlamamız lazım. Değil mi arkadaşlar? Evet. Şimdi bu ipi buraya bağlayacağız arkadaşlar. Ama arkadaşlar dikkat edelim. Çok sıkı bağlamamız lazım. Sıkı bağlamazsak uçurtma kaçabilir. Evet. Güzelce bunu bağlayalım arkadaşlar buraya. Uhu.
Şimdi Ahmet Han'la birlikte koşacaklar.
Evet. Evet AhmetHan'la birlikte şimdi var ya, uf, çok güzel koşacağız AhmetHan. AhmetHan şimdi uçurtmamız hazır hale geldi. Şimdi uçabiliriz. Evet haydi bakalım AhmetHan. AhmetHan uçurtma uçurmanın yolları nasıl biliyor musun sen? Uçurtma uçurtmanın teknikleri var arkadaşlar. Önce bu tarafa doğru böyle yokuş aşağı bir yer bulmamız lazım arkadaşlar. Oradaki yol yokuş aşağı. Gördünüz mü? Şimdi burası yokuş yukarı. Şimdi burada böyle uçurtmamızı böyle tutuyoruz. Böyle tutuyoruz. Sonra hızlıca koşacağız. Hızlıca koşacağız AhmetHan.
Bir, iki, uhu. Yaşasın. AhmetHan baban uçurtmayı çok yukarıya uçuruyor. Görüyor musun? AhmetHan da koşturuyor arkadaşlar şimdi arkasından. Uçurtmamız çok yukarıya uçtu, görüyor musunuz arkadaşlar? En yukarıya uçtu. En yukarıya uçabilen uçurtma bizim uçurtmamız. Ne kadar güzel. <laughs> Evet, AhmetHan da şimdi babasının arkasından geliyor. Gördünüz mü? Bayıldım. Bizim uçurtmamızın rengi lila arkadaşlar. Kuyruğu da sarı kuyruk. Çok beğendim ben.
Evet arkadaşlar gördünüz mü uçurtmamızı? Nasıl uçuyor arkadaşlar? Arkadaşlar gördünüz mü uçurtmamızı? Ne kadar güzel uçuyor. Evet. Hadi AhmetHan. AhmetHan geri gitti. Anneye doğru git. Anneye doğru git.
Gel anneciğim, bana doğru gel. Ha.
Bak.
Vay.
Bırakırsan. Aferin AhmetHan, AhmetHan.
Harika.
AhmetHan uçurtma uçuruyorsun. Aferin oğluma. AhmetHan. AhmetHan şimdi bir daha kaldıralım babacığım, dur.
Sen mi uçurdun?
Oo, Ahmet Han kalkıyor.
Aferin sana anneciğim.
Babacığım, uçurtmamız uçuyor bak, gördün mü? Bak uçurtmamız uçuyor. Babacığım, anne dikkat et babacığım, onlar dikenli. Bak anne uçuruyor AhmetHan. Annesi AhmetHan uçuracakmış uçurtmayı ya.
Tamam al.
Sen niye benim oğluma vermiyorsun uçurtmayı? Ver bakalım.
Al anneciğim. Al.
AhmetHan tut. Tamam.
Tamam tut sen, ben bırakayım. Tut anneciğim, bırak.
Tamam.
Tamam.
Aa, AhmetHan uçuyor. Babacığım, uçurtmamızı gördün mü oğlum?
Evet.
Ne kadar güzel uçuyor. Aa, gördün mü AhmetHan?
AhmetHan uçuruyor.
AhmetHan uçurtma uçuruyor. AhmetHan, sen nereden öğrendin babacığım uçurtma uçurmasını? Aa, evet.
Kim öğretti?
Babam öğretti oğlum. Ay AhmetHan niye bıraktın babacığım? Bırakırsan gider.
Bırakırsak kaçabilir. AhmetHan, gördün mü?
Bak babacığım.
Uçurtmamız ne renk bizim?
Mor.
Evet, mor.
Evet, sarı da kuyrukları var değil mi AhmetHan?